Bugün Süper Şef oynuyoruz. Arkadaşlar, son, son zamanlarda pek beğenmiyorsunuz. Bu video yüz beğeni gelen şey Minecraft serisi gelir arkadaşlar. Hem de Minecraft Survival olacak. Mod olmayacaktı. Belki abla da bir iki bölüm gelebilir. Özel davet olarak. Veya bütün bölümleri gelebilir. Arkadaşlar, hem de son zamanlarda hiç beğenmiyorsunuz. Bu video az önce söylediğim gibi yüz beğeni gelse Minecraft Survival serisi gelecektir. Kısa bir şey olmayacaktır. yirmi bölüm falan olabilir veya otuz falan. Ama bu şeyi sizi like'larıyla belirliyor. yüz beğeni gelmezse olmaz. Bir hafta içinde yüz beğeni, bir hafta değil beş gün içinde yüz beğeni gelirse Minecraft serisi çekeceğim. İçine mod olacağı hiç düşünmüyorum. Normal bildiğim Minecraft serisi. Ve hiç ben iyisiz Minecraft'ı bitirmeli. Sadece Noob'u bitirmeli. Çünkü şey daha elmas bulamıyorum. Nasıl bitireyim? Bir tane şeyim yapmıştı abla, oynuyorduk. Bir de çıkmıyorduk o zaman da. Ama bir iki tane elmas bulmuştuk. Deliydik. Deliydik resmen. Çığlık attık resmen. Böyle Minecraft oynarken ilk elmas bularsınız ya. Onun gibi var ya. Çığlık attık. Onu ben mi bu ben bulmuş bunu? Abla mı bulmuştum? Hatırlamıyorum. <coughs> Arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik.